Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball yirmi iki Mobil'de Mustafa isimli arkadaşımızla maç yapacağız arkadaşlar.
Valla yüz K'ya doğru ilerliyor gençler. Aynen.
Kendisiyle birazdan bir maç yapacağız.
Mont kakao mavi. Mavi dedin. Roma kar karameli kardeşim.
Bakalım yenebilecek miyiz? Az önce maç yapacaktık ama bir dondu yani.
İtalyan karameli. Mavi değil onun adı. İtalyan karameli diyeceksin. Ha, yo o yok. Erol gelmedi o ya. Kim girdi lan?
Haydi bakalım, maç başladı.
Değil mi?
Bakalım Mustafa'yı yenebilecek miyiz?
Hocam.
Aurier. Şimdi tekrardan Aurier. Griezmann yaptı ortasını. Kaleci Courtois. Topu alacağını bilse dahi Van Dijk'ı ezdi, çiğnedi resmen.
Nereye pas atıyorsun lan?
Şimdi Messi. Mbappe.
Messi.
Mbappe şu topu ayağından bir an önce çıkart Mbappe.
Patrick Vieira.
Allah Allah. Şimdi
Eyvah eyvah eyvah.
Cancelo, Alaba. Şimdi Rummenigge. Rummenigge mükemmel hareketler. Rummenigge devamını getirebilse tamam ya. Scholes. Ronaldinho.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Rummenigge olmadı be.
Lan oğlum aşağıdakine geç lan. Bak ya geçmedi.
Şimdi Patrick Vieira.
Ben nereye attı ya?
Alır mıyız?
Hemen dolmadan süre.
Carlos. Bravo. Dön Cancelo, hemen dön.
Oo çok güzel pas attı, olmadı be.
Messi, Messi çalım at ya, çift dokunuş yapsana.
Penaltılar mı açmıştım ben? Aynen penaltı açmıştım.
Yap ortayı. Yapma be. Mbappe var ya, senin kadar kazma bir futbolcu görmedim ya.
Aleykümselam gençler, hoş geldiniz.
Uzun boylu forvet diyor ki arkadaş.
Hoş geldiniz gençler.
Çık kaleci. Aferin. Mbappe. Ronaldinho. Messi kaçtı. Offside yok mu? Hayır be. Lan bu nasıl iş lan? Eli önde aldı. Eli önde adamın.
Hadi be, tutturmuştum be. Gençler like atmayı unutmayın. <laughs> Yendim.
Şimdi Stones.
Güzel penaltılar oldu. dört bir bende. Aleykümselam. B A.
Şimdi araya güzel pas. Messi koş Messi.
Ne oluyor lan? Dur şarjı takalım. Pil azalıyor. Hadi bismillah.
Defans hemen. Oo, defans vallahi uyuyor.
Tamam, güzel maçtı. Söylediler.
Bu defansta da iş yok ya.
Talha bu maçtan sonra yapalım.
Şimdi Carlos'u pas.
Bu maçtan sonra yapalım.
Carlos senin ortaya açtığına var ya.
Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Yeni gelenler. Söyleye söyleye gelenler.
Şimdi top bizde mi? Ronaldinho. Offside yok. Mbappe. Mbappe senin.
Tamam, bu maçtan sonra yapalım seninle. Hoş geldiniz. Talha'dan gelenler hoş geldiniz. Talha müthiş, müthiş edit yapıyor Talha. Editleri harika.
Şimdi Rummenigge. Messi. Haydi Mbappe.
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Mbappe.
Kartal'da.
Defol çık Mbappe. Defol çık Mbappe.
Sen Bursa'daydın değil mi Talha? Abi çok güzel.
Şimdi araya pas. Rummenigge.
Tam benim karşımda oturuyorsun ha. Iniesta yardırdı. Bak.
Hemen çıksın diye şey yaptım arkadaşlar. Mbappe'yi çıkar diyorum. Hiçbir alta yaramaz.
O ne lan? O ne lan? Aa, Bursa'da Salih de var.
Çık Mbappe. Çık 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 çık.
Bursa'da oturuyordu.
Seni forvet oynatan hata.
Salih Karahan.
Karim Benzema. Oğlum geri kaç lan. Sadio Mane.
Çok erken bir değişiklik yaptık.
Mbappe vur ona.
Çünkü karşı karşıya topa bir türlü dokunamadı.
Mbappe. Aa, Kante. Yere koş koçum. Ay direkler döndü.
Oy! Onam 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 onam. O ne goldü be? Rummenigge. Topu çatal bastı ya.
O top öyle gitmemeliydi bence.
Keşke tekrar izleseydik. Neyse ilk yarı bitsin de şey yaparım ben.
Messi. Ben Boluluyum arkadaşlar. Ama İstanbul'da oturuyorum. Kartal Maltepe tarafında.
Ronaldinho. Şimdi soruya hadi be. Kaleci bir türlü kullanamadı ya.
Neymar Junior.
Bir yandan canlı izliyorum arkadaşlar. Bir yandan da maç yapıyorum. Mustafa kardeşimizle maç yapıyoruz.
Kante. Abi ben de Boluluyum. Bolu'nun neresinden P U B G F P S test. F P S konuşamadım.
Şimdi top Rummenigge'ye gelmedi. Hadi be. Koşun lan, koşun lan.
Ayda o nasıl pas lan?
Ve ilk yarı bitti.
Merkez ha, ben Geredeliyim. Abi ondan sonra ben ile oyna. Gençler like atmayı unutmayın.
Haydi bakalım. İkinci yarı biz başlıyoruz. Messi.
Messi nerede? Affedersiniz. Messi nerede?
Messi hemen topu aldı.
Hoş geldiniz gençler.
Ronaldinho iki iki.
M V P ekibi hoş geldiniz.
iki sıfırdan iki iki. Güzel.
Hocam orada faul yok mu ya? Adam bir şey oldu orada. Mane Sane. Mane kaçtı. Kakaleyte.
Bakalım bir comeback olur mu?
Oy. Kaka'dan al onu. Şimdi Neymar.
Bakalım bir comeback olur mu? Top. Hadi be Patrick Vieira be. Ne kadar geç kalıyorsun ya.
Bu baldı. Bu bal goldü.
Çok geç kalıyorsun be şey Patrick Vieira be.
Abi ben de V S atar mısınız? Bundan sonra Talha'yla atacağım.
Allah'ım yarabbim bir ayağından topu çıkaramadım mı be şey Patrick Vieira be.
Talha sen kur odayı. Ay gol oluyor lan. Bu maçtan sonra sen kur odayı, yoksa başkası giriyor mu?
Hadi lan hadi Engin, ne oluyor ya?
Şimdi Rummenigge.
V S gelen var mı? Bal ligi ve gol.
Yemin ediyorum var ya bu oyuncular, oyuncular çok kazmaya.
Yani saçma gol. Çok sektiriyor böyle Neuer.
Koysana lan Van Dijk.
Rakibe sektiriyor bir de ya. Bende de yapıyor onu. Onu biraz ayarlamalar lazım.
Ya kaleci Courtois ne yapıyorsun sen ya?
Böyle çok sektiriyor.
Her önüne geleni yiyorsun ya.
Murat nereye ya? Dur bire kadar devam yayın.
Ya çıkın ya, çık çık çık.
Fatma sakin Fatma.
Şimdi alır mıyız? Baskı baskı baskı. Top bizde. Romario. Ya yapma Romario ya.
Oraya atmadım ama. Tamam. Hadi be.
Şu değişiklikleri yapalım. Birkaç tane e, dumbbell'ı çıkartalım.
Hop. Ay.
Evet.
Ay Neymar attım ben.
Van Dijk çık. Hakan gir. Neymar
Bomboş lan aşağıda.
gir.
Benzema ne arıyor orada?
Tamam.
<laughs> Ronaldo Fener'de gençler. PES yirmi bir tabii ki. Gençler PES yirmi bir gibi bir oyun gelmez.
Haydi bakalım.
İnşallah iki bin yirmi üç güzel olur.
Soru ya.
Ama bu oyunu da seviyoruz yani. İçine alma lan.
Şimdi Cancelo. Vitinha, Griezmann.
İnşallah iki bin yirmi üç güzel olacak.
Top bizde Cruyff.
Ronaldo gerçek hayatta Galatasaray'da mı?
Patrick Vieira.
Yok be.
Romario ayağın dışıyla Neymar'a pas.
Darbeli vuruyor bir de kafayı.
Ah be, alır mısınız? Carlos dön yerine. Carlos dön yerine. Sana ileri gitmek yok oğlum.
Kalemi dövüyor şu an.
Şimdi Neymar.
T K Neon niye YouTube'u bırakıyorsun? Gençler pes etmeyin. Pes ederseniz
Cruyff.
olmaz, YouTube işi biraz zor.
Cruyff. Lan nasıl vuruyor bu Cruyff?
YouTube yapıyorsanız pes etmeyeceksiniz.
Şimdi David Soria. Haaland.
Ronaldo ile niye dudak uçuklatan kafa vuruyorsun ki? Hoş geldiniz gençler.
Cruyff.
Şöyle bir ara pas atsam geçer mi?
Messi.
Geçmedi.
Romario. Messi mükemmel bir pas.
Yani beleş bir gol daha.
Messi harika dipleme ya. Harika dipleme ya.
Benim de izlenmiyor gençler. Videolarım izlenmiyor benim. Bakın son videoma yüz bine izlendi. Harbi herkes Bursalı ya.
Messi mükemmelsin Messi.
Maşallah.
Kalecinin de çıktığını görünce
Vallahi izlenmiyor Engin Reis ya. Herhalde video atmıyoruz ya. Düzenli atmamız lazım.
Griezmann. Kaptan izlemiyor deyince biz de ne olacak bu halimiz dedim.
Algoritmayı yerleştirmemiz lazım.
İzlemiyor diyor. Messi.
Algoritmayı oturtmamız lazım. Yoksa hadi be.
Kart mı gelir?
Insta keşfete daha kolay çıkar. Ya ben şeydeyim ya. Normal düz videoları, short videolar değil de.
Şimdi Cancelo.
Hadi be. Talha oda kuruyor gençler herhalde.
Zaha gidiyor. Bakayım arkasında. Hamilton. Taç rakibin. Şimdi Zinchenko yaptı ortasını. Haaland'ın kafası dışarıda.
Aynen short daha fazla izleniyor da şey parayı para kazandıran şey aslında normal videolar gençler. Short'ta böyle milyon izleyeceksiniz ki bonus veriyor. O zaman işe yarıyor short videolar.
Alaba. Carlos.
Tabii canım, Talha'nın kanal mükemmel.
Şimdi Carlos.
Mükemmel edit yapıyor.
Ya Carlos ne yapıyorsun? Orta mı açıyorsun? Şut mu çekiyorsun ya?
Muhammed yayın sonu demedin mi sen?
Hamilton.
Talha kurdun mu o da? Talha burada mısın?
Hamilton öbür tarafta adam var. O setteki adamı niye veriyorsun sen ya? Ah Hamilton ah.
Bir çocuğun gülüşü, bir kuşun.
Abi her gün beş video atıyorum ya. beş video mu? Maşallah.
Şimdi top bizde.
Benim de normal videolar fazla izlenmiyor. Shortlar da izlenmiyor.
Alırım biz dönen topu. Baskı yapıyoruz ama.
Şu an amacım zaten yayınlardan abone kasmak. P E S tabii ki daha iyiydi. Boş.
Ver artık pasını Alaba. Allah Allah. Pasa basık. Pas istemiyor. Hakan. Neymar.
Talha kurdun mu odayı?
Alamadık topu bir türlü.
Şeyden mi atıyorsun yoksa? Discord'dan mı at atıyorsun?
Ya vallahi bu defansı tamamen değiştirmek lazım ya. Cancelo, Mancelo bunlarla olacak gibi değil. Şimdi Hamilton. Cruyff. Cruyff gidiyor. Cruyff yapma Cruyff ya. Üstüne çekmekten ya. Üstüne çekmekten ya Cruyff ya.
Ha tamam gördüm. Şey
Üstüne çekmekten ya.
sıfır dört.
Üstüne çekmek ne demek ya Allah. Ya ne oldu?
Geldim. on dakika yapmış.
Bağlantı mı koptu diyeceğim de yok.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Son pozisyon.
Suriyeli Serhat. Talha ile maç yapıyoruz gençler. Şu an
Cancelo son anda kaleci yine. Haydi bakalım.
Discord'um var. Sizin Discord'dayız. Caner. Ben Discord'dayım sizin.
Haydi bakalım son köşe vuruşu.
Şimdi Talha'nın kadroya da bakalım. Talha'nın kadro sağlam.
Alaba.
Alarm çalıyor da.
Dönerek vurdu.
Talha'nın kadro fena.
İşte bu ya. Aferin lan Neymar.
Talha Türk tabii. <laughs> Talha Türk.
Vay lan son saniye ya.
O soru. Talha diye Fransız ismi var.
Yayın bire kadar gençler. Haydi bismillah.
dört dört uzatmaya gideceğiz herhalde.
Talha ile maç yapıyoruz gençler.
Ha yok, bitmiş lan, direkt bitmiş. Tamam.
Ben Gatska.
Güzel maçtı ya. Şuraya bak, on iki tane şut çekmişiz ya. sekizi kaleye vurmuş, dört tane kurtarış yapmış. Şu ee, golleri tekrar edelim. Güzel maçtı gerçekten Mustafa.
Ronaldo ile başladı. Beckham. Carlos.
iki sıfır geri durumdaydık. iki sıfır gerideyken bile pes etmedik yani arkadaşlar.
Ne oldu orada? Bir şeyler oldu. Uzaklaştırıp topu Cruyff.
Şu bizim golü bakalım bir.
Neymar.
Ne zakası ya.
İlk gol benden geldi.
Şu Messi'nin golü çok güzel ya.
Mbappe ile öne geçtik.
Harika diplemiş. Şu şeyin golünü bakacağım. Burada harika dipleme var. Mükemmel maç ya. dört dörtlük harika maç.
Mbappe kaçıyor da.
Haaland.
Gördüm. Mbappe.
Ronaldinho'nun golü. Aa, şeyin golünü göstermiyor ya.
Petr Cech gitti. Van Dijk yok.
Neyse. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Tebrik ediyorum. Mustafa arkadaşım da harika maçtı. Ee, bunu da kanala atacağım arkadaşlar. İzlersiniz siz de, mükemmel maçtı. Cuma günü canlı yayın açacağız arkadaşlar. Perşembe günü de canlı yayın açmıyorum. Cuma günü canlı yayın açacağım. Sizlerle birlikte güzel, eğlenceli videolar çekeceğiz.
Ay.
İnşallah. Güzel e, oyunlar oynayacağız.
Üst üste etkili geldik.
Bizi izlemeyi, bizi takip etmeye devam edin ve lütfen kanalımıza abone olun. Kendinize çok iyi bakın.
Ne oldu lan bu dondu.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.
Böyle dışarı.